Evet arkadaşlar. Bugün de kızım Nia'nın saç modelinden istedi arkadaşlar. Ben de hemen böyle Nia'nın saç modelinden yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hemen böyle saçına boncuk taktım.
Ya sen de beğendiysen saçımı yorumlarda yaz, seni seviyorum.
Nia sen de beğendiysen.
Yorumlarda yaz.
Evet arkadaşlar. Nia'nın saç modeline benzemişse
Yorumlarda yazın.
sizler de yorumlarda yazın arkadaşlar. Bugün de böyle bir model yaptık. Dur elini indir şöyle tam görünsün saçın. Böyle arkadaşlar. Öykü Nia'yı çok seviyor arkadaşlar. Nia'nın hayranı. Saçımı Nia'ya benzet dedi. Bugün de böyle bir saç modeli yaptık arkadaşlar. Hemen böyle bir boncuk kullandım. Böyle arkadaşlar.
Ya sen de e, ya seni seviyorum. Sen saçımı beğendiysen yorumlarda yaz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.